Merhaba, ben Ezgi. Finans yüz bir ikinci videosuna hoş geldin. Finans konusunda şirketlerin dışında neler olup bittiğine bakalım. Dünyadaki tüm ekonomik faaliyetleri bir deniz gibi. O denizde yüzen üç çeşit oyuncunun olduğu bir okyanus olarak düşünelim. Birincisi fikirleri ve amaçları olan girişimciler, yaratıcılar ve fikirlerin bir arada olduğu organizasyonlar var. Tabii onların hepsi finansman arayan şirketler. Bu şirketler suda yüzerlerken onlarla yüzen yatırımcılar da var. Yatırımcılar genellikle geçmişte para biriktirmiş ve şimdi ödünç vermeye veya başkasına yatırım yapmaya hazır olan varlıklı bireyler. Bir de etrafında yüzen parası olmayan fikirleri için parası olan yatırımcılar gibi destekçiler de var. Bahsettiğim ekonomik ortam bu. Bu şekilde şirketleri yöneten girişimciler var. Biz zaten finans konusunda şirketler içinde neler olup bittiğini konuşmuştuk. Girişimciler neyi satın alacaklarına, nasıl satın almak için nasıl para yaratacağına ve onlara sahip olduğunda nasıl yönetebileceğine dair karar vermeleri gerekiyor. Şimdi de ekonomik denizin geri kalanında şirket dışında neler olduğuna baktığımızda peki yatırımcılar ya da tasarruf sahipleri onlar ne düşünüyorlar? Yatırım fırsatlarını hangi şartlar altında değerlendiriyorlar? Girişimcilere para sağlamalılar mı? Ödünç para vermeliler mi? Para yatırımı yapmalılar mı? Ya da yatırım portföyü ne olacak? Her şeyi tek bir şirkete yatırım yapmak istemezler. Peki farkları nelere yatırım yapmalılar? Bu arada portföy yatırımı cebimizde kalan o an harcama ihtiyacımızın olmadığını düşündüğümüz parayı tahvil, bono, hisse senedi, değerli madenler ya da gayrimenkul gibi değerlere harcamasına deniyor. Yatırımcılar da genellikle bunlardan oluşan kendilerine portföy oluşturmak isterler ve destekçiler var. Destekçiler de, destekçilerin dışarıda birçok çeşidi var. Bankalar, yatırım fonları, sermaye fonları ya da sigorta şirketleri ve anlaşmaları bir araya getiren yatırım bankaları var. Orada yüzen ve paraya ihtiyacı olanları, paraya sahip olanlarla eşleştirmeye çalışan her türlü varlık var. Finans bize bu varlıkları nasıl birbiriyle etkileşim içinde olduğunu görmemize izin veriyor. E, tabii finans e, bu kaynakları satın almak için nasıl para elde edebileceğini e, belirleyen kuruluş için gerekli kaynakları belirleyip sonrasında da bu kaynaklara sahip olduktan sonra e, verimli bir şekilde nasıl verimli bir şekilde nasıl yöneteceğini gösteriyordu. <laughs> Tabii finansın geniş bir tanımından da birisi buydu. E, finanstan bahsettiğimizde gerekli kaynakları satın almak için parayı almanın en iyi yolunu e, belirlemekten bahsederiz. Yatırım yapmalı, borç mu vermeli, e, dışarıdan yatırımcı olursam hangi koşullar altında bu sermayeyi sağlamalıyım? E, peki ya bu destekçileri e, ve girişimcileri bir araya getiren finansal kurumlar? Hmm.
Bu üç grubun birlikte nasıl çalışacağını e, finansın dar bir tanımı ama muhtemelen en yaygın olanı. E, bir şirket içinde finans sadece finansman elde etmekten çok daha büyük olup e, finansman gerekip gerekmediğini de belirler. E, gerekli finansman miktarı bu finansman ile ilişkili e, kaynakları nasıl yöneteceğini de e, finansmanın bir parçası. Şu anki dinlediğim videoda girişimciler, yatırımcılar ve destekçiler hakkında kısa bir özetle anlatmak istedim. E, finansla ilgili küçük ama akılda kalıcı temel bilgiler için bir sonraki videoda görüşmek üzere. <laughs>